Şöyle, şimdi o yani bir boş bir eve koyabilirsiniz. Bir de tamamen evi giydirebilirsiniz. Tabii evi giydirme usulüyle de çok yapmıştır Fikret Tan. İşte kemerlerde, kapılarda, evin her tarafında bunu tekrarlayarak yapmıştır. Tabii bu da doğal bir şey. Çünkü A'dan Z'ye bir ev döşediğiniz zaman hani kendi imzanızı her köşeye koymak istersiniz. Ama bunun dışında mesela kütüphaneleri de hoştur. Yine modüler bir sistemi vardır. Onları böyle yani 70-75 santimlik modüller halinde muhtelif, ister üç parça koyarsınız. Ben böyle zaman zaman öyle kullanırım onları. Üçünü bir araya getiririm, tek ayırırsınız. Raf sistemleri değişik ama ana hatlarıyla aynı çerçeveyi içeren bir tarzı vardır. Bir de onun böyle daha taht gibi masif koltuk takımları vardı. Arkaları ve yanları dolu. Kare formu çok severdi. Ben de kareyi sevdiğim için herhalde orada ortak bir noktada buluşurduk. Kare formun türevleri hep giderdi. Hani böyle çikolata kutusu gibi. Büfe kapaklarında kullanır, cam ayıraçlarında hep karedir. O masif koltukların yanlarındaki motiflerde kareler görünür. Kolunuzu koyduğunuz yerde ahşap bir dayanma noktası vardır. Bir fincanınızı koyabilirsiniz. Böyle böyle hani küçük esprilerde kendi kişiliğini hiç bozmadan böyle sağlam bir duruşu olan bir tasarımcıdır.